El Mevla Celle Celaluhu. Ayet. İşte böyle Allah iman edenlerin Mevlasıdır. Ama kafirlerin Mevlası yoktur. Manası: sahip, yardım eden dost. İnsandaki tecellisi. Allah'ın Veli ismi manevi olarak kuluna yardım eden, manevi dost manasına gelirken, Mevla ismi ise kulun Allah'ın dostluğunu kazanması için çabasını gayretini sarf ettiğinde Allah'ın ona zahiri olarak yardım etmesidir. Allah'ın Mevla isminin üzerinde tecelli ettiği kul da bütün insanlara Allah'a kul olma yolunda yardım eder. Ayrıca zahiri olarak her türlü işlerinde elinden gelen bütün yardımı onlara yapmaya çalışır. Böyle yapmasıyla Allah'ın Mevla ismi onun üzerinde artar. Biri insanlara ne kadar yardım ediyor, destek oluyorsa Mevla ismi onda o kadar tecelli etmiştir. Aynı şekilde bir kulda Allah'ın Mevla ismi ne kadar çoksa Allah da onun o kadar Mevlası, yardımcısı ve dostudur. Dua. Sen Mevlasın Allah'ım. Sen hakiki dostun Allah'ım. Yardım edensin Allah'ım. Dostluğun yolunda yardım edensin Allah'ım. Bize de yardım et Allah'ım. Bize Mevla isminle tecelli et ve bizi dostluğunun yolunda çalışanlardan ve bu yolda çalışanlara yardım edenlerden eyle Allah'ım.